Arkadaşlar, aranızdan Contour Ball yapan bir tane biri bana edit yapmayı öğretsin. Çünkü arkadaşlar, hani şu Çin'le Doğu Türkistan'da bir şey var ya, bakın şöyle saatlerce bunu yapmaya uğraştım ama bir türlü edit yapamıyorum. Bilmiyorum edit yapmayı. Ondan ben hani video şeyine koydum bunu. Videoda da şu kadarı neredeyse gözükmüyor. Bakın şu kadarı gözükmüyor. Yani bunlar gözükmüyor arkadaşlar. Bakın şuradan şurası gözükmüyor. Dur bir. Buraya kadar gözükmüyor. Şu Among Us oyunu var ya, ona kadar. Sadece şu iki yer gözüküyor arkadaşlar. Yani şunla şu gözüküyor. Şu bile şu kadar gözüküyor. Biter yeri gözüküyor sadece. Save ile Şin biter diyor. Ya biri bana acilen edit yapmayı öğretsin. Bir video atsın. O videoda da edit yapmayı öğretsin biri bana. Acilen. <laughs> Vallahi. <laughs> Control ball yapmayı bilen biri. Control ball yapmayı biliyorsunuz mu siz? Mesela şunlar öğretebilir bana. Kimdi bizden o? Kimdi? Control ball yapan. Sen he şey ne evet pişmaniye bal he. Pişmaniye bal. Sen bana öğretirsin. Tabi video atman lazım. Yorum atarsan anlamam. Arkasına bunun video koyup bakın. Tahmin edin, sizce bu ülke ne? Bak şu bir yıldız. Şu bir yıldız. Şu karaladıklarım yıldız arkadaşlar. Adadabado badabado somayuna. Şu da gözü arkadaşlar şu. Şuraya nokta koymayı unutmuşum. Tabi nokta olmaz. Bu Doğu Türkistan. Bu da Çin. Evet. Çin. Ya biri bana acilen edit yapmayı öğretsin. Acil. Çünkü hani bunu yapıp YouTube'a atacağım. Bay bay.